Siyonizm dediğimiz bu illet, bakın bu 20. asrın başlarında toplantılarında adamlar kararlar aldılar. Dediler ki biz bu Müslüman ülkelerde bunlarla karşı vereceğimiz böyle kıran kırana mücadelede başarılı olma şansımız yok. Bu adamlar bizi silindir gibi ezip geçerler. Niye? İslam uyuyan bir devdir Müslüman. Uyansa bir. Ama ne yapabiliriz? Bunların içerisinden elde etmiş olduğumuz ihtiraslı insanlar, makam mevki bekleyen insanlar, koltuk sevdası, para sevdası, adamın kişiliğinin önüne geçmiş olan insanları tespit edeceğiz. Bunlara istediklerini fazlasıyla önlerine koyacağız. Ondan sonra da bu insanları bu adamların vasıtasıyla yürüteceğiz. Kendi amacımız doğrultusunda. Evet, bu operasyon yapılıyor şu anda İslam coğrafyasında. Bakın geçmişte hatırlarsınız, genç kardeşlerimiz de var ama abilerimiz de var orta yaş grubunda. Süleyman Demirel'in arkasından bu insanlar baba baba diye koşturmadılar mı? İslam'a hizmet edecek diye koşturmadılar mı? Koşturdular. Ondan sonra kim geldi? 12 Eylül sürecinden sonra bir darbe yaşandı. Ondan sonra kim geldi? Turgut Özal'ın arkasından koşturdu bu insanlar. Ondan sonra Mesut Yılmazlar, Tansu Çillerler şimdi de son perdeyi oynuyorlar. Son perdede nedir? Tayyip Erdoğan. Yani bu fareden kedi yapma misali, yani bunu ben bir şey var böyle fareden kedi yapma, bunu da gelmişken anlatalım. Çok da uzatmak istemiyorum. Vaktinizi fazla almayacağım. Şimdi biz vaktiyle bir çiftlikte fareler ortalığı basmış ve öyle büyük olmuş ki fareler beslene beslene kediler de para etmiyor artık. Şimdi gidiyor orada bir alim zata, diyor ki ya hocam böyle böyle biz kedileri saldık. Kediler de korkuyor yanlarına yanaşmaya. Ne yapacağız? Sen bize bir çözüm bul. Diyor ki senin mesele kolay. Sen şimdi diyor onların en büyüklerinden bir tanesini yakalayacaksın öldürmeden. Ondan sonra bunu kafese atacaksın. Bir hafta hiçbir şey vermeyeceksin sudan başka. Yemeyecek bu. Aç kalacak bir hafta. Ondan sonra da bir haftadan sonra da buna diğer yakaladığın farelerden parça parça kesip önüne atacaksın. Farenin etinin tadına bir varacak bu.
Fare. Ondan sonra ne yapacağız diyor. Ondan sonra da diyor sen onu sal diyor şeye ortaya. Çıkar diyor kafesten. Gerisine karışma diyor. Bak göreceksin ne oluyor. Adam bunu yapıyor hakikaten. Belli bir zamandan sonra fareyi çıkarıyor. O açlıkta işte terbiye ettiği fareyi fare etler yedirerek doyurduğu fareyi daha sonra çıkarıyor. Diğer fareler de bu da fare ya görüntüsü. Korkmuyorlar ondan. Nasıl olsa diyorlar. Bu da bizden. Yanaşıyorlar yanına. Tabii o fare hemen onun işini bitiriveriyor orada. Böyle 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 derken çiftlikteki farelerden kurtarıyor adam. Hoca efendi diyor ki Allah senden razı olsun diyor ya. <coughs> Kurtardık diyor bu işlerden bizler senin sayende. Bugün de aynı şey, aynı operasyon bizlere uygulanıyor arkadaşlar. Fare görünümlü, kedi görünümlü, fare görünümlü kedilerle birlikte. Biz de ne yapıyoruz? Ya kardeşim baksana bu adamın hanımının başı örtülü, tesettürlü. Kendisi 5 vakit namaz kılıyor. Cuma namazlarında da hakikaten her gün bir camide şaşalı bir şekilde. Daha ne istiyorsun diyor ya. Bak dün sen ne yaptın? Türban meselesinden dolayı birçok genç kızımız okullarda okuyamadı. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın hanımı türbanlı diye söylettirdiler bizlere. Esas mesele türban mıdır? Siz bugün soyulduktan sonra, sömürüldükten sonra başınız açık olsa ne yazar, kapalı olsa ne yazar? Ha bunu söylerken de yanlış anlaşılmasın. Biz elbette ki İslam'daki tesettürün olması gerektiği kanaatindeyiz. Buna uyulması gerektiği kanaatindeyiz ama bunu insanları kandırma aracı olarak kullanmamayı da gerektiğini söylüyoruz. Evet, biz kendimizden gibi görünen insanlar tarafından kandırıldık arkadaşlar. Maalesef bu zamana kadar. O manada da işte bundan sonraki süreçte şimdi biz özetle anlattık. Bakın biz bu davada mücadele ediyoruz, koşturuyoruz ama sadece bizim vereceğimiz mücadele yeterli olmaz. Sizlerin de ulaşabileceğiniz herkese ulaşmanız lazım. Herkese ulaşmanız lazım. Daha bir takım şeyler var, çok böyle söyleyebileceğimiz. Sabaha kadar konuşsak bizim söyleyeceklerimiz bitmez belki ama özetle de ne demek istediğimiz anlaşıldı. Biz Allah'ın izniyle işte yaşanabilir bir Türkiye'yi, yeniden büyük bir Türkiye'yi ve yeni özgür, adil bir dünyayı evet <clears throat> imanımızın gücüyle, Allah'ın izniyle biz kurabiliriz arkadaşlar. Hiçbiriniz bu manada korkmayın, çekinmeyin. Diyorum ya 1974'te biz Kıbrıs'ın tamamını nasıl fethettiysek bugün de Allah'ın izniyle bu işi yaparız. Bu adamlar bizden korkuyor. Zannetmeyin ki bunların gücü var, silahı var, parası var, işte ekonomileri iyi. Bu manada işte nedir? Akaryakıt rezervlerini de ellerinde bulunduruyor falan. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. İmanı olan insan her şeyin üstesinden gelir. Allah'ın izniyle de işte beraberce sizlerle inşallah bugün Kayabaşı Mahallesi'nde başlattığımız bu toplantıları diğer mahallelerde de devam ettireceğiz. Sizlerden de partimizde canı gönülden görev almanızı rica ediyoruz, bekliyoruz. Allah'ın izniyle rahmetli hocamın yine sözüyle bitirelim. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.